Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, bugün bahçemizde sizlerle beraberiz. Domateslerimiz gördüğünüz gibi kızaracaklar. Biz çoğunu topladık şimdiden. Kızarmış olanları. Gördüğünüz gibi. Salatalıklarımız da aynı şekilde toplamış bulunmaktayız. Hmm, burada kabağımız var. Buradan kökü buradan. Burada da şöyle domateslerimiz. Ee, işte buradan kabağımıza doğru gidiyoruz arkadaşlar. Kabağımız burada. Büyük bir tane. Şu ikisi çürüdü. Kabağımız da böyle. Sonra burada karpuzumuz var. Ama daha vermedi. Ee, şurada da karpuzumuz var. Burada da karpuzumuz var gördüğünüz gibi uzamış ve vermiş bir şekilde. Gördüğünüz gibi şurada çok küçük. Bir de şurada karpuzumuz var. Burada da karpuzumuz var. Burada bir tane burada kocaman. Gördüğünüz gibi büyüsün. Bir tane de burada var. Ve büyümeye devam ediyorlar. Arkadaşlar görüşürüz. Bir dahaki videomuzda sizinle beraber olacağız. İyi seyirler.